Oo, çok güzel bir yorum. Hocam bir de sürekli şunu söylüyorlar. Biz böyle gördük, böyle severiz ya da döveriz. Buna ne diyorsunuz? Yani narsist ebeveynlerin sürekli şunu söylediğini söylüyor. Biz böyle gördük, böyle severiz de döveriz de diyorlar. Çok güzel bir konu. Çok, yani bunu soran kişiye gerçekten teşekkür ederim. Bakın, narsizm dediğimiz şey bu ülkenin maalesef öylesine kılcallarına işlemiş ki taşına, toprağına, her şeyine işlemiş. Bakın ne dedik size? Narsizmle ilgili en önemli kural, ilke güçtür. O yüzden narsist bir insan her zaman kendinden güçlüye biat ederken kendinden güçsüzü ezmekten hiçbir zaman çekinmez. Askere gidin, aynı şeyi görürsünüz. Kendi üst devresi her, her şeyi yapmıştır. Kendi üst devresine sesini çıkaramaz ama o patatesi soyarken der, ulan bir gün benim de zamanım gelecek. Ben de bir gün üst devre olacağım, benden sonrakini ezeceğim. Usta kendisi çırakken ustası onu ezmiştir, ona ses çıkaramamıştır. Kendinden sonrakini kendi çırağını ezer. Ben bugüne kadar bir tane çırağına iyi davranan usta görmedim bu ülkede. Bahane de çok net yani. İşte iyi usta olsun diye şey yapıyoruz. Biz de zamanında bunları gördük falan. Yani mesela benim bir sürü doktor danışanım oldu. İnternlük zamanında. Ya diyor ki hocalarımız bize öylesine eziyetler ediyorduk ki. Yani diyorum ki okumuş bir insan ya bu insan bu kadarını da yapmaz. Neler neler yapıyorlar. Niye? Zamanında kendisi ezildi. Orada ezilen egosunu kendinden sonrakini ezerek çıkarmak zorunda. Ha, şimdi bunun ebeveynlerle nasıl bir bağlantısı var anlatayım. Bakın, istisnasız narsist ebeveynlerin hepsinden duyduğunuz bir cümle vardır. Ya sizin yaşadığınızda ne ki? Biz zamanında neler neler yaşadık. Bizim ana babamız bize neler neler yaptı. Bakın ben bunun Türkçe mealini size söyleyeyim. Birincisi, yani size az kötülük yapıyor, bunu bir lütuf olarak sunuyor. Ya ben neler neler yaşadım ya. Siz ne ki benim size yaptıklarım? Yani kötülüğünü kabul ediyor bir kere. Yaptığı kötülüğü kabul ediyor ama şey, yani ben daha fazlasını yaşadım da şükredin. Yani size yaşadığım kadarını yaşatmıyorum. Birincisi bu. Ya ikincisi de şu, anlayamadığınız şey şu. Ya kardeşim ben zamanında ezildim ezildim. E bir gün evleneceğim, iki tane çocuk yapacağım. Sıra bana gelecek, ben ezecektim. Oo, siz şimdiden koy vermeye başladınız ya. İki ağız tadıyla ezemiyoruz ya. Bak bize zamanında neler yaptılar, biz katlandık. Sen niye hemen e, bize itiraz ediyor, ediyorsun? Sus, bu düzeni devam ettir. Sen de bir gün iki tane çocuk yaparsın, sen de onlara yaparsın. Meali bu arkadaşlar bunun.